Şimdi sizin aklınızda iki tane soru var. bir. Avustralya yeni mezun mühendis vizesi nedir? iki. Nasıl alınır? Bunlardan bahsedeceğim. Siz böyle bir video çekmemi istediniz. iki üç kişi yorum attı. Adam gibi adam. Görüyorsunuz. Adam gibi adam Emre Karaçor hemen yorumunuza cevap videoyu çekiyor. Danışmanlık firmasıyla da yapabilirsiniz bunu ama danışmanlık firmaları bildiğiniz gibi belli bir ücret alacak. Ben size bunu ücretsiz olarak şimdi anlatacağım. Bir elli dolar atarsınız artık. Avustralya yeni mezun mühendislik vizesi nedir? Avustralya'da sizin on sekiz ay boyunca kalıp çalışma ve oturma iznine sahip olmanızı sağlayan vizedir. iki. Bu vizeye kimler başvurabilir? Bu vizeye yeni mezun olmuş, iki yıl içerisinde yeni mezun olmuş kişiler, A B E C ve MÜDEK akreditasyon, akre, akreditasyonuna sahip A B E T veya MÜDEK akreditasyonu. Aa, bunu söyleyemiyorum. Akreditasyonu. If you have been graduated from that university as an engineer, you can come to Australia and you can live in peaceful country with snakes and spiders. What the fuck? Üniversitelerden mezun olmuş iki yıl geçmeyecek şekilde kişiler başvurabiliyor. Tabii mühendis olması gerekiyor, adı üstünde. Bu üniversiteleri bulmanız için linkleri ekliyorum aşağıya. Hangi üniversiteler MÜDEK ve A B E C'te var? Bu linklerden tıklayıp bakabilirsiniz. otuz bir yaş altı olman gerekiyor. Tanınmış üniversitelerden mezun olup iki yıl geçmeyecek şekilde mezuniyet tarihinden itibaren başvuruya dahil olabilirsin sen de. MÜDEK veya A B E T akreditasyonuna sahip üniversitelerden mezun olduysan bu şekilde sen de başvurunu yapabilirsin. Tabii ki de mühendis olman gerekiyor. üç. Tamam, bu şartları sağlıyorum. İngilizce şart mı? Soru mu lan bu? Ha? Soru mu lan bu? Ana dili İngilizce olan bir ülkeye gelmeye çalışıyorsun. İngilizce tabii ki de şart. Peki ne kadar İngilizce? Derdimi anlatacak kadar. How are you? Evet, şimdi şartlar gelsin. Ekranda görüyorsunuz. Bu dil sınavlarından birine girip bu şartları sağlamanız gerekiyor. Ben P T E akademik sınavına girdim. P T E akademik sınavından kaç puan aldım, kaç puan gerekliydi vesaire merak ediyorsanız hemen şu videoya bakabilirsiniz. Evet, başka şartlar neler? Eş, çocuk, bro ben manitayı getirebilir miyim? Evet, getirebilirsiniz. Bu kişileri forma ekliyorsunuz.
Formdan ekledikten sonra bu kişiler de sizinle birlikte bu vizeye dahil olabiliyor. Ve bildiğim kadarıyla sen mühendis olsan eşin, çocuğun, işte manitanın mühendis olmasına gerek yok. Böyle bir şart aranmıyor. Bunları ekliyorsunuz. O kişiler de bu başvuruya dahil olup vizeyi alabiliyor sizinle birlikte. Peki nasıl başvururum? Başvuru yapmanız için şartlar şunlar. Immi Account'tan hesap açıyorsunuz. iki. Formu dolduruyorsunuz. Vize başvuru formu. üç. Belgeleri topluyorsunuz. dört. üç yüz altmış Avustralya dolarını kartla ödüyorsunuz. Evet, belgeler dedim. Peki hangi belgeler? Sıralıyorum. bir. Adli sicil kaydı. iki. Doğum belgeniz. üç. İngilizce girdiğiniz sınavın sonucu, taranmış hali, resim veya P D F, bu sonucu kanıtlayacak belge. dört. Üniversiteden almış olduğunuz transkript. beş. Pasaportunuz. altı. Nüfus cüzdanınızın taranmış hali. yedi. Nüfus cüzdanı ve pasaportunuzdaki resmin alt alta koyulmuş halde scan edilmiş hali ve bunun fotoğrafı. Son olarak da diplomanız. Ve bu belgelerin hepsi tabii ki de İngilizce olmak durumunda. Eğer belgeleriniz İngilizce değilse, atıyorum doğum belgem İngilizce değil, diplomam İngilizce değil. Bunları yeminli tercümandan çevirip belgenin aslı Türkçesi ve İngilizcesiyle birlikte bu dokümanları yükleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şartları sağlamanız gerekiyor. Bu süreç kolay mı? Bence benim için nasıldı? Çok kolay değildi çünkü bir belge toplama, sonuç ne olacak, ne bitecek falan gibi süreçler var. Ve bu işlemleri tek başınıza yapıyorsunuz. Anlattığım süreçleri bir danışmanlık firmasına söylediğinizde danışmanlık firması sizin için yardımcı olacaktır. Ancak ben tek başınıza aynı benim şekilde, benim gibi gelmek isteyenler için söylüyorum. Danışmanlık firmasına belli bir ücret vermek istemiyorsunuz veya kendiniz yapmak istiyorsanız bunu. Ee, bu süreç belge toplama işi biraz zaman alıyor. Bu topladığınız belgeler ekstrem belgeler mi? Değil. Yani bir drug dealer değilsen abi, Snoop Dogg'un kankisi değilsen e, bu ülkeye hani gelebilirsin yani adli sicil kaydın temizse. Onun harici eğer erkeksen tabii askerlik belgen tecil edilmiş hali, işte İngilizcesi, Türkçesi yine atarsın. Nüfus cüzdanı, pasaport, bunlar hani kolay belgeler. Karşı taraftan başvuru yaparken sizden hani ulan pasaportun yanlış çıkmış, pasaportun şöyle böyle hani Denme ihtimali nasıl bir süreç? Bu kişisel olan bir durum. Hani sizin buraya gelmenizi engelleyebilecek mükemmel bir süreç değil. İşte neden Avustralya'ya gelmek istiyorsun? İşte Amerika'ya gitmek isteyenler başvurularında şunu deyin, bunu deyin falan filan gibi muhabbetler var ya. Avustralya'ya gelmek istediğinizde böyle bir süreç olmuyor açıkçası baktığınızda. Eğer şartları sağlıyorsanız mükemmel bir şekilde tık online yüklüyorsunuz belgeleri, parayı yatırıyorsun abi. Ondan sonra size dönüyorlar. E olur mu? Tabii ki de ben bir şey diyemem. Benim için süreç on dört gün sonrasında mail geldi bana. Bir belgem eksikti. <laughs> Bu belgem de vize başvuru formu abi. Utanç kaynağı. <laughs> Ve bu videoyu çekip hani milleti inandırmaya çalışıyorum gelmeleri için. Vize başvuru formunu unuttum lan. Yani ülkeye almasalar hani abi tamam haklısınız falan asıl belgeyi unutmuşum diye <laughs> bilirdim yani. Sonrasında <laughs> neyse bu belgeyi yükledim abi. Doldurdum başvuru formunu. on dört gün sonrasında toplam yirmi sekiz günlük bir süreçte vizem geldi ve sonrasında işte bileti almış mıydım? Almamıştım. Biletimi aldım falan filan derken işte Avustralya parasına falan filan çevirdik. Türk lirasına hop geldim. Sadece burada bilmiyorum kilit bir nokta olabilir mi? Abimin tavsiyesi bu. İster istemez ben burada iş ayarlamama rağmen başvuru formuna kimseyi tanımıyorum yazdım. Faydası olmuş mudur bilmiyorum. Belki olmuştur. Belki yazsam hani farklı bir düşünceyle ulan bu çocuk buraya gelmek işte tanıdığı varmış gelmek için bu vizeye başvurmuş falan filan ayak yapıyor. Kimi kandırıyorsun lan falan diyebilirlerdi. Peki bu belgeleri topladınız. Başvuruyu nereden yapıyorsunuz? I M I account'u doldurduktan sonra göreceksiniz. Orada bu vizeye başvurmak için bu Graduated Engineering Visa dört yüz yetmiş altı olarak geçen vize türünden giriyorsunuz abi. Oradan belgeleri zaten ekleme şeyleri var. Göreceksiniz, oralara ekliyorsunuz. üç yüz altmış Avustralya dolarını belgelere eklemeden ödemeyin. Yani <laughs> mantık olarak aranızda ödeyenler olabilir. Ulan parayı öde dedin, ödedik. Sonra beni bulmayın. Mike. O yüzden girin abi, belgeleri yükleyin. Ardından da üç yüz altmış doları yatırın. Sonrasında da sonucu bekleyin. Umarım gelirsiniz. Hepiniz de gelmeyin. Yani tüm Türkiye gelmesin abi. Burası iyi, kafa rahat. Hafiften biraz böyle üçer beşer, onar onar gelirsek yavaş yavaş birazımız Tazmanya'ya, birazımız Avustralya, birazımız Hint Okyanusu'nda takılabilir. Yani böyle bu şekilde burada güzel bir hayatın devam edebileceğini umuyorum.
My bitch stand up, she ain't awkward. Meet me in the mall.